Bazı jeliboncu deliler bunu Twitter'da yazmaya başlamışlar. Sen Özgür Özel'e şöyle söylüyordun eskiden diye. Ne yaptın, helalleştin mi? Ben Özgür Özel'e bir kere daha teşekkür ediyorum. O zaten benden davasını geri çekerek benimle helalleşmişti. Sağ olsun. Biz helalleştik. Ama helalleşemeyenlere soruyorum. Siz Soma'dakilerle helalleştiniz mi? Siz Ankara tren garındakilerle helalleştiniz mi? Siz İliç'le, Amasra'yla helalleştiniz mi? Siz en son Bolu'da 78 canla helalleştiniz mi? Siz daha geçen haftalarda intihar eden, mülakatta elenen mert evladımızın ailesiyle helalleştiniz mi? Cumhuriyet Halk Partisi'ne asla CHP'yi kendimize benzetmeye gelmedik. CHP'ye de benzemeye gelmedik. Biz sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geldik. Biz demokrasinin, dayanışmanın, gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik.